Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rafadan Tayfa karakterlerinin yakışıklı hallerini göreceğiz. Çok güzel bir video oldu. Haydi videomuza geçelim. Önce Rüstem abi. Rüstem abi yakışıklı. Evet, şu anda yakışıklı. Bakın daha yakışıklıyken evet, kırmızı takım elbisesini giymiş. Bizlere bakıyor arkadaşlar. Şimdi Saadettin Usta. Saadettin Usta yakışıklıyken nasıl, hemen görelim. Evet, Saadettin Usta mavi gömleğini, altına beyaz pantolonunu giymiş, bizlere bakıyor. Şimdi Mert var. Mert sakal çıkarmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Ne ara çıkardım Mert? Evet, Mert yakışıklıyken böyle siyah takım elbisesini giymiş. Köprüde yürüyor galiba. Şimdi de Kamil var. Kamil yakışıklıyken nasıl? Hemen görelim. Evet, Kamil beyaz kırmızı gömleğini giymiş. Bizlere bakıyor. Bıyık da çıkarmış. Şimdi Hayri var. Hayri nasıl arkadaşlar yakışıklıyken hemen görelim. Evet, Hayri elini cebine sokmuş, <laughs> para arıyor. Üstünde de siyah takım elbisesiyle bizlere bakıyor. AVM'de olabilir. Şimdi ise Akın var. Akın. Akın yakışıklıyken nasıldın Akın? Söyle bakalım hemen. Evet, Akın mavi gömleğini, mavi takım elbisesini giymiş, bizlere bakıyor. Zaten biliyorsunuz ki çizgi filminde de mavi kıyafetli Akın. Şimdi Basri amca bonus bonus, Basri amca bonus. Evet, Basri amca gri gömleğini giymiş, bizlere bakıyor <laughs> şaşkın şaşkın. Şimdi arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip abone olur musunuz? Diğer videolarımızı bekleriz. Hoşçakalın.